Marmelat. Davut yok. Davut gitti. Gitti. Davut yok. Yok. Yok annem. Gitti. Gitti mi? Davut gitti. Neredeymiş Davut? Davut. Hani Davut? Hanimiş Davut? Davut neredeymiş? Hı? Ne oldu? Davut gitti. Hayır, Davut gitti. Gitti. An gitti. An gitti. Nereye gitmiş Davut? Hı? Hanimiş Davut? Hani nerede Davut? Davut. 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 Hanimiş Davut? Nerede? Gitti, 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 gitti Davut gitti. Gitti Davut gitti. Gitti. Gitti Davut gitti, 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 gitti. Gitti Davut. Gitti. Gitti Davut. Gitti. Gitti. Yok. Hanimiş Davut? Gel Davut gel. Davut. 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 Hanimiş Davut? Nereye gitmiş? Nereye gitmiş? Nereye? Hop yapmış gitmiş. Marmelatı bırakmış. Nereye gitmiş Davut? Marmelat. Marmelat. Canım. Oy. Hop yapalım hadi gel. Hadi gidelim. Marmelat. Marmelat. Su içer misin? Su vereyim mi sana? Su içelim mi? Su içer misin? Marmelat. Su içer misin? Su vereyim mi sana? Vereyim mi? Vereyim mi su sana?
Hanimiş kuyruğu? Hanimiş? Oy. Oy.